Arkadaşlar bugün bana bak Elif. Elif. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle sarı mikrofon işliyoruz. Gelmiş geçmiş en duygusal 9 ve 10 euro özel 25 forma sarı mikrofondaki videonu izleyeceğiz.
<laughs>
Şimdi videomuza geçelim. Videomuzu arkada ver, geçelim videomuza. Başlat. Elif çıkış.
Arkadaşlar.
Sesini açalım. Bekleyin arkadaşlar. İnşallah duyuyorsunuzdur arkadaşlar.
En hassas noktanız neresi? Duygularım.
Bir erkeğin ilk neresine bakar?
Bakmıyorum.
Neden?
Çok kırdılar.
Gene düştün ey aklıma yar, İçim yanıyor.
Aa, çok sıkıcı ya. Kardeşim öyle mi bilgisayarı?
Efendim 2019'dan beklentileriniz nelerdir?
Biraz daha nazik davranması abi. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Wow, güzel. Öyle değil mi Elif? Hayır, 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 hayır. La la la. Böyle video kendiniz istemek istiyorsanız sarı mikrofona dokunun.
Tanıdığın en çapkın adam nasıl birisiydi?
Elif dok yapma.
Abi nasıl birisiydi? Böyle kendini çok akıllı bir şey zannediyordu baba. Ama şerefsiz var ya, harbi güzel düşürüyordu yani, öyle böyle değildi. Acayip bir şeydi baba ama para vardı adamda. Aslında bu çapkınlıkla alakası yok baba. Günümüze baktığımızda hani param varsa böyle solunda bir tane olur böyle, tamam mı? 1.80 böyle beyaz. Tövbe. Böyle bir manitan olacak. Ama biz yok baba işte, biz
O mis gibi.
Kardeşim siz sus,
de hani
Yeah.
siz sus, siz sus.
söz var ya, zenginin parası züğürtün çenesi diye. Biz öyleyiz daha yok yani. Yapacak bir şey yok.
Aa, garibanlık işte. Ben böyle bilgisayarım var ama kameram yok. Tabletten çekiyorum. Ondan kötü gözüküyor. Çok çok güzel değil mi Elif ya?
Evet.
LGG efsane kamera. Hele mi kardeş?
Sevgilinizin oynamayı en çok sevdiği oyun nedir?
Hayalim.
Hayallerim.
Çok basit zaten ya.
Açık sevdiği hayal. Çok sevdikleri hayaller.
Big ya.
Bebek
Bu zamana kadar kaldırdığınız en ağır şey neydi?
Of, onun bana yaşattıkları.
Öyle öyle.
Zalim zalim zalim. Dua kaldım.
Oha lan 3 dakika mı? Kaç dakikalık lan bu?
Efendim, sevgiliniz telefonda hangi isimle kayıtlı?
Üf oldu.
Google diye kayıtlı.
Köftecinin kızı.
Çekirdek diye.
Kanser. Takıntılı insan.
İçişleri Bakanı. Sevgiliniz telefonunuza hangi isimle kayıtlı?
Sevgilim yok ki.
Gerizekalı.
Şu.
Sevgilim yok.
<laughs> Ama niye öylesine güzel ya? Bazen de yok. Değil mi arkadaşlar?
Nasıl severim? İnsan olsun yeter bize ya. Aldatmasın böyle, sevsin, sadece sevsin, başka bir şey istemeyiz. Aldatılma değil de uzun bir yarı yolda kaldım.
En güzeli bu ya.
Bak şu an elim ayağım titredi abi.
Aga be.
Azalmıyor bende. Bak unutmuşum ne güzel sigaramı yaktım. Ben onu Allah'a havale etmedim. Allah'a emanet ettim ben onu. Allah'a emanet olsun. Ben onu severek öleceğim. Onu severek toprağa gireceğim. Onu da yukarıda bekleyeceğim. Elbet bir gün gelir.
Diyorum.
Büyük bir aşk hocam.
Herif öyle mi döverim?
Bilmem. Şöyle bir şey aslında. Evet sevdim. Seviyorum. Severek toprağa gireceğim. Ama annem de der ki, oğlum sevdiğini alamadıysan aldığını seveceksin. Bu saatten sonra artık öyle.
Kardeşler de kaşları.
Vallahi kafaya kepten başka bir şey takmayacaksın ha.
Ne var bunda?
Yoksa sıkıntı büyüyor.
Aga be. Ya ağlama, çok üzüldüm be. Aga be. Kanalımızın adı Aga be mi olsun lan? Aga. Ben aga, o da be. O böyle o güzel olsun.
En son ne zaman belki dediniz?
Belkileri biz küçüklüğümüzden beri söylüyoruz. Belki de belki de diye yaşayarak geçiyoruz hayatımızı. Mesela belki de diyorum bazen insan en çok anlaşılmayı istiyordu.
Bila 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 bila.
Sevilmekten bile daha çok. Belki de diyorum yalnız olmak iyidir. En azından kimse seni kıramıyor. Belki de insanlar umudunu her gece daha iyi olacak diye yatıp her sabah daha kötü olmuş bir şekilde kalktığında kaybediyor. Küçüktük, masallar dinlerdik. O masallara da özenirdik. Büyüdük, masallar gerçek oldu. Ama annelerimizin anlattığı gibi olmadı her şey.
Çek şu elini.
Herkes sevdiğine kavuşamadı mesela. Kiminin prensi, kiminin prensesi dandik çıktı. Yüz yüze aslında herkes iyi de mesele sırtımızı dönünce başlıyor. Menfaatler ve kötülüklerini o zaman görüyoruz insanların. Öyle insanlar var ki abi, kalpleri o midenizi bulandıran çöp kutularından dahi
Buraya gel. Döverim, buraya gel.
İşte bilemezsin abi. Bin güldürebilen.
Çekmiyorum.
Ya git lan.
Arkadaşlar kardeşim gitti, salaktır, maldır, özürlüdür.
Belki de insanlar umut hayatımızı küçüklüğümüzden
Pardon arkadaşlar, kardeşim gitti işte, salaktır işte.
beri söylüyoruz.
Gitti işte.
Belki de belki de diye yaşayarak geçiyoruz hayatımızı.
Şaka şaka, montaj.
Mesela belki de diyorum bazen insan en çok anlaşılmayı istiyordu. Sevilmekten bile daha çok. Belki de diyorum yalnız olmak iyidir. En azından kimse seni kıramıyor. Belki de insanlar umudunu her gece daha iyi olacak diye yatıp her sabah daha kötü olmuş bir şekilde kalktığında kaybediyor.
Aga. Be.
Küçüktük, masallar dinlerdik. O masallara da özenirdik. Büyüdük, masallar gerçek oldu. Ama annelerimizin anlattığı gibi olmadı her şey. Herkes sevdiğine kavuşamadı mesela.
Aga.
Kiminin prensi, kiminin prensesi dandik çıktı. Yüz yüze aslında herkes iyi de mesele sırtımızı dönünce başlıyor.
Be.
Menfaatler ve kötülüklerini o zaman görüyoruz insanların. Öyle insanlar var ki abi, kalpleri o midenizi bulandıran çöp kutularından dahi daha pis. İşte bilemezsin abi. Dün güldürebilen bugün öldürebilir sizi. E şimdi ne oldu? O beni çağırmadı. Ben de çağrılmadığım yere gitmedim. Şimdi diyorsunuz özleseydi arardı falan. Özlüyorum <laughs> ama arayamıyorum.
Ah.
Bir anda böyle bir içimde şey oldu hani. Her zaman olur ya, ay işte kamera beni çekmesin. Sonra dedim lan sarı mikrofon lan mı dedim yani. Konuşmadan geçeceğiz mi? Bir kere karşılaşmışız. Çok seviyorum sizi. Böyle devam edin. Bu tarz eğlenceli içeriklere bu ülkenin en çok ihtiyacı olduğu dönemdeyiz.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Ve arkadaşlar videomuz burada biter. Hadi görüşürüz.